Bunu ne yapıyoruz?
Bunu böyle açıyoruz. Şöyle yoluyoruz, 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 yoluyoruz. Kutunun içine koyuyoruz. Sonra içinden bunlardan aynısı bir pofuduk oyuncak çıkıyor.
Bunlar ne? Yolmak için mi yani? Böyle sıkmak için mi onlar?
Yolmak, sıkmak, oynamak için.
Hmm. O ne? Çok güzelmiş.
Yasemin'in kedisi.
Ne o?
Yasemin'in kedisi galiba. En iyi arkadaşım Pando.
Ayıcık.
Bu da bu arada doğurabilen at ha.
Nasıl?
Doğurabiliyor gerçekten.
Bu mu?
Ha, doğurabiliyor.
Bebek mi yapıyor?
Ee, evet.
E bunun gerisi nerede? Nefes gerisi yok onun.
Burada, burada ya. Korkma. Bu arada burada doğurabilen oyuncaklar da var. Mesela bak bu.
Bak bunun, bunun da bir şeyi var.
Onun şey kabı. Şey kabı ya. Tam olarak bilmiyorum.
Henüz karar veremedin mi daha?
Hayır, şunu almayı planlıyorum ama.
O mu?
Ha? Ama onu o, yok ya, onu almayayım. Ama bu sefer gerçekten almak istiyorum. Çünkü hiç böyle bir yerde karşılaşmadım. Bakın. Aa, sosis köpek. Bakın onun geri kısmı şurada.
Güneş bak, güneş bir şey buldu.
Şarkı söyleyebiliyor.
Ha, onun tasmasını buldu güneş.